Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben her zaman olduğu gibi kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma ve bu videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Ayrıca beni her zaman destekleyen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun, eksik olmayın. Biraz özleştik bence. Yani ben en azından sizi özledim ve şu an heyecanlıyım. Böyle birkaç gün üst üste açılım yapmadığımda böyle, böyle heyecanlanarak açılım yapıyorum. O yüzden dilim sürçürse lütfen kusuruma bakmayın. Bu boşlukta gidenler olmuş. Kendilerine sevgilerimle güle güle diyorum. Gelenler olmuş. Sevgilerimle hoş geldiniz diyorum. Dilerim sizin için faydalı bilgiler alabileceğiniz bir açılım olur. Faydalı bilgiler alabileceğiniz de bir kanal olurum. Şimdi açılıma başlayacağım. Ben bir süredir aklınızdaki kişilerin güncel duygu ve düşüncelerine bakmadığım için bu soruyla geldim. Yani güncel enerjiler okuyacağım bir açılım olacak. Şöyle Doğanın Ruhu kartlarımla başlayacağım açılıma. Başlamadan yine kısa kısa hatırlatmalarımı yapayım. Benden bireysel bir danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda bana direkt ulaşabileceğiniz bir WhatsApp numaram var. Ayrıca bu videonun da açıklamalar kısmına numaramı bırakacağım. İkinci bir hatırlatmam da benim bütün videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Geçmişe dönük bütün videolarımı istediğiniz bir tarihte izleyebilirsiniz. O anın içerisinde size anlatmak istediği, söylemek istediği, vermek istediği bir mesaj mutlaka olacaktır. Şimdi doğanın ruhu kartlarımla kişinin kendi alanındaki ruh haline ve size karşı olan ruh haline dair birer kart kapalı bir şekilde alacağım. Enerji kartlarımı da aldıktan sonra alanı açacağım. Bir kart kişinin kendi ruh hali, bir kart da size karşı olan ruh hali için aldım. Birkaç gündür, şimdi kendi alanındaki enerjisine bakacağım ama o arada şeyi söyleyeyim. Birkaç gündür Instagram'da yaptığım açılımlarda, işte burada çok aktif olamasam da dediğim gibi Instagram'da daha aktif olmaya çalışıyorum. Dilerseniz oradan da takip edebilirsiniz. Oradaki kolektifime de dahil olabilirsiniz. Aklınızdaki kişilerde bir kıskançlık, yani sizin duruşunuza, belki sizin başarılı oluşunuza, belki sizin mutluluğunuza, belki kişinin arkasından yıkılmayışınıza karşı çalıştırdığı bir ego enerjisi okuyorum. Burada da böyle bir enerji gelecek mi çok merak ediyorum. Şimdi kendi alanını sordum. Bağımlılık kartı geldi. Yer değişimi kartı geldi. Takip kartı. Zaten takip kartını %100 bekliyordum. Yalnızlık kartı ve güneş kartı geldi. Ayrıca dest altında da bir ras kartı var. Önce kendi alanındaki ruh halini bir okuyayım. Daha sonra bu alana geçeceğim.
İlk kez galiba bu kart geliyor. Deve metaforu, sabırlı, olgun, mertebe sahibi olan, liyakatli, mülayim tabiatlı dedi. Ben aklınızdaki kişilerin enerjisinin bu olduğunu düşünmüyorum. Tam da söylediğim sözün üzerine de bu kartın gelmesi bence çok manidar oldu. Aklınızdaki kişilerin bu enerjiye geçiş yapmaya çalıştıklarını düşünüyorum. Çünkü az önce de söyledim ya, birkaç gündür yaptığım Instagram açılımında da böyle bir enerji var. Sizin duruşunuzu kıskanan, sizin kendinizi hiç bozmayışınızdan bir esinlenmeye çalışan, sizi bir rol model almaya çalışan bir enerjileri vardı. Burada da aslında aynı şeyi söylüyor. Olgun, mertebe sahibi olan diyor. Bence olan değil, olmaya çalışan bir enerjideler. Zaten buradaki alanda da ne söylemek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi Rast kartında senden sakladığı başka bir yüzü, hayatı var kartı geldi. Bir de alanda da güneş enerjisi var. Şimdi güneş enerjisi biliyorsunuz ki saklanan, gizlenen durumların da ortaya çıkması durumuyla da gelir, anlamıyla da gelir. Tamam, bazen iyileştirme anlamı vardır ama buradaki durum bu değil. Burada hem kişinin gözünden ortaya çıkmış hayatında bazı durumlar, bazı problemler söz konusu olabilir. Hem de kişinin gerçekten de hayatında sakladığı, gizlediği durumların bir anda ortaya çıkışı da söz konusu olabilir. Şimdi buradaki alanı sizi direkt sormadığım için size yönelik anlatamıyorum. Sizinle ilgili alanda daha net göreceğim bu alanın sizinle de bir alakası var mı diye. Ama burada kişinin merak ettiği, stalkladığı, hala bağımlılık çalıştırdığı, uzak mesafelerdelerse eğer yanına gitmek istediği, bir görüşme yapmak istediği, bir konuşma yapmak istediği birisi var. Bu alanın sizinle alakasını göreceğiz birazdan ama zaten kendi alanında kendisini yalnız hissediyor. Zaten konu bu. Yani şöyle bir durum varsa eğer hayatınızda, hani bu illa böyle olmak zorunda da değil ama kişi böyle görüyor olabilir. Ne bileyim, daha mutlu bir aile hayatınız vardır. Daha başarılı bir iş hayatınız vardır. Daha başarılı bir sosyal hayatınız vardır. Kişiler biraz bunu kendi hayatlarında hırs edinmiş durumdalar. Çünkü zaten aklınızdaki kişiler kendi alanlarında yalnızlık enerjisini sergiliyorlar. Yani bu bazen şunu söyleyen kişiler oluyor. İşte aklındaki kişinin hayatında biri var. Olabilir. Bu mutlu olduğu anlamına gelmiyor. Ya zaten o yalnızlık duygusundan kaynaklı olarak da kişiler sosyalleşmeye çalışıyor olabilirler. Ama bunlar o kişileri mutlu eden enerjiler değil. Bazen bugün son yaptığım Instagram açılımının sonuna şey yazdım hatta. Aklınızdaki kişileri çok fazla böyle hani mutlu, keyifli görüyorsanız bu tarzda şeylere itibar etmeyin diye bir not düşmüştüm. Gerçekten de öyle. Yani o yalnızlıklarının verdiği, o mutsuzluğun verdiği enerjiyle aslında böyle biraz hem kendisi çok güçlüymüş gibi durmaya çalışan hem de o kıskançlık duygusunu kendi içinde biraz yatıştırmaya çalışan bir enerjileri var. Bakalım size karşı olan enerjileri neymiş?
Deste altı kartında bakın eğlence geldi diyorum ya. Yani ben söylüyorum, kartlar teyit ediyor gerçekten. Yıldız kartı, yani bu kadar net bir şekilde hani söylediklerimi teyit eden canım kartlarım, teşekkür ediyorum. Başka bir kart olamazdı. Çünkü yıldız kartı beğenilmek, takdir görmeyi istemek, karşı taraftan da bu takdiri hani hak edecek şeyler yapmaya çalışmak. Yani burada öyle bir enerji var ki birazdan okuyacağım. <laughs> Özlem kartı, ay kartı, yol kartı ve destek kartı. Size karşı ruh hali neymiş? Buna da bir bakalım. Yılan metaforu, sinsi olan, can yakıcı sözler sarf eden, ara bozucu olan kimse. Zaten açılımı açtığımdan beri bunu söylüyorum. Bu gerçekten buradaki enerjiye uyumlanan kişiler Instagram kolektifiyle de çok net uyumlanıyorlar. Yani bu aradaki farkı zaten kendileri görüyorlardır. O kadar böyle aynı geliyor ki aslında enerjiler. Çünkü bakın sinsi olan diyor. Yani burada sadece sinsi olan dediğim şey birileriyle birilerinin arasını bozmak demek değil. Sizi de kıskanan enerjisi işte sinsi enerji aslında. Burada zaten bunu da söylüyor. Şimdi kişinin burada aslında kaybetme korkusu var. Ay kartı zaten hangi kartın yanına düşmüşse korkularını gösterir diyor. Bir tarafında özlem kartı, bir tarafında da yol kartı var. Şimdi deste altında bir eğlence kartı var. Bu sizinle eğlendiği anlamına tabii ki gelmiyor. Burada yıldız kartı, hani sizin işte o kendi alanınızdaki o mutlu olduğunuzu düşündüğü enerjiyi böyle bir kıskanan, sizin tarafınızdan da böyle takdir görmeye çalışan bir enerjisi var. Ama buradaki takdir görme enerjisini şöyle ayırın lütfen. Bu şu demek değil. Sizinle ilgili çok iyi şeyler yapacak ve sizin tarafınızdan takdir görecek değil. Buradaki durum şu. Ben de yapabilirim. Ben de güçlü kalabilirim. Yalnızım ama bunu sana göstermeyebilirim. Yani hani sizin de şunu söylemenizi istiyor olabilir. Ya işte Ahmet diyelim aklınızdaki kişinin ismi. Ya Ahmet de gerçekten ayrıldık ama bak o da çok mutlu ya da o da çok başarılı işler yapıyor. İşte hani ben de onun pek umrunda değilim galiba. Hani bu düşünceyi sizde yaratmaya çalıştığı bir durum var. Umarım bu kısmı, yani enerjilerini okuduğum kısmı anlatabilmişimdir. Çünkü çok net ve <laughs> böyle her açılımda doğru orantılı geldi. Hem burası hem işte Instagram'daki açılımlar bir süredir sizi böyle bir kıskanan enerjilerde ve sizin tarafınızdan da beğenilmek isteyen, aslında işte bunun alt <laughs> bandında şey yatıyor yani hani özgüvensizlik yatıyor. Yani sen mutlu değilken mutluymuş gibi yapma rolünü bir süre devam ettirebilirsin. Yani bir süre sonra hem bu dışarıdan zaten oturmuyor. Senin ne durumda olduğunu az çok zaten Kişiler tahmin edebiliyor. Neyi neden yaptığını tahmin edebiliyor. Oturmuyor. Hem de sen bir yerde yine tökezleyeceksin ve başladığın noktaya yeniden döneceksin. Yani o acıyı bir şekilde yaşamak lazım ya da özür dilenmesi gerekiyorsa o özrü bir şekilde dileyip öyle yoluna devam etmek lazım. Yani örttüğün zaman bir şey ortadan yok olmuyor ya da kaybolmuyor. İşte aklınızdaki kişiler biraz burada bocalıyorlar. Güçlü durmaya çalışma imajları sadece bir rol olarak gözüküyor ve bu da oturmuyor maalesef. Şimdi aklınızdaki kişilerin size karşı olan enerjileri neymiş? Buna bir bakalım. Deste altımızda Tılsım Prensi var. Kartlarımı kapalı bir şekilde alıyorum. Destek kartlarımı aldıktan sonra açacağım. Aynı niyetimi bu destelerim için de kullandım. Kullandım demişim, aldım. <laughs> Deste altı kartında telafi. İşte az önce de söylediğim şey buydu. Yani özür dilemen gerekiyorsa gelip bunu yapman lazım. Telafi etmen gerekiyorsa gelip bunu yapman lazım. Bunu arka plana itmek sende daha çok baskıya yol açabilir. Yani ama aklınızdaki kişiler tam tersi şeyleri sergiliyorlar. Yapılması gerekenleri değil, tam tersine sizi tahrik ederek belki işte bir manipülasyon durumuna geçiş yapıyorlar. Deste altımız basiretsiz. Aslında işte yapmaları gereken şeyin farkında olup yapmadıkları için bu enerjide geliyorlar. Uzun zamandır da basiretsiz kartı gelmiyordu bu arada. Şimdi araba kartı tutku, çözüm arayışı, Azize, tapınak, fedakarlık, Kılıç 2, labirent, intikam. <laughs> Ne kadar doğru geliyor ya. Kupa 7, haç, kaçış. Kılıç 10, çaba, sadakat ve güven. Değnek 10, yılan ve hırs yapma. Bugün ne kadar sert enerji geldi. Bakın, hırs yapma kartı gelmiyordu, geldi. İntikam kartı gelmiyordu, geldi. Yılan kartı gelmiyordu, geldi. Basiretsiz kartı gelmiyordu, geldi. Yani kişi yine böyle o allak bullak olduğu enerjiye sanki geri dönüş yapmış gibi. Bir yudum kahve alayım, sonra alanı okuyacağım. Şimdi Araba kartı, tutku kartı ve çözüm arayışı geldi. Şimdi iki alanda da zaten enerjisine baktığımızda yol kartı vardı. Yani bir yer değişimi yapma, bir belki size doğru bir hareket etme, illa böyle bir uzun ve uzak mesafede olmak zorunda değilsiniz. Uzun zamandır görüşmüyorsunuzdur, yanınıza gelme isteği vardır. Zaten deste altında telafi kartını gördük. Size karşı tutku çalıştırdığı bir enerjisi var. Ama işte bakın hala çözüm arayışı noktasında geliyor. Yani yapmak istediği bir durum var. Sizi gerçekten özleyen, sizinle ilgili alanda çünkü özlem kartını da görmüştük. Sizi gerçekten özlediği bir enerjide, tutkusal enerjisinin yüksek olduğu bir durumda. Ama işte çözüm arayışı noktasında henüz bir şey bulamadığı için o basiretsiz enerjide kalan durumları var. Şimdi Azize kartı, tapınak kartı ve fedakarlık birlikte gelmiş. Tapınak kartında biraz hani iç dünyaya yönelme, biraz duaya yönelme, maneviyata yönelme, biraz kendi içine, kendi kabuğuna çekilme anlamı vardır. Azize kartı ile birlikte gelmiş ve fedakarlık kartı ile birlikte gelmiş. Ben buranın size karşı çalıştırdığı sevilme ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Azize kartı da zaten işte kutsal kadın anlamı vardır. İkinci kadın anlamı da vardır. Ama burada ikinci bir kadın anlamıyla geldiğini kesinlikle düşünmüyorum. Burada böyle bir durum söz konusu değil. Ama burada sizin tarafınızdan gerçekten böyle bir erişemediği bir noktada olduğunuz bir durum var. Yani bu geçmişte gösterdiğiniz o fedakarlık enerjisi, besleyicilik enerjisini göstermiyor olabilirsiniz. Bu arada bunu sadece kadın arkadaşlarım değil, erkek arkadaşlarım da kendilerine uyduğu şekilde alabilirler. Yani hani kadın diyorum diye sadece böyle almayın. Buradaki bir enerji olduğu için kadın diyorum. Erkek arkadaşlarım da daha ulaşılmaz bir erkek noktasında sizi görüyor olabilir. Geçmişteki o fedakarlık enerjisini artık kişiye göstermiyor olabilirsiniz ve kişi bunun için hani yeniden olur mu, yeniden yapar mı, tekrar o besleyici noktaya gelir mi dediği noktada işte sizi çok ulaşılabilir bir noktada görmüyor. Zaten o hırsın, işte o yılan metaforu, o sinsi enerjiye geçiş yapmasındaki sebep de zaten bu. Yani bunu hissetmiyorlar artık. Her ne yapıyorsanız yapmaya devam edin diyormuşum. Evet, yapmaya devam edin. Çünkü karşı tarafa en azından şöyle bir durum var. Bunu ben, yani şimdi aklınızdaki kişiler için rol yaptığın zaman bir yere kadar sürer diyorum. Size de bunu rol yaptığınızı düşünmediğimden dolayı yapmaya devam edin diyorum. Bunu rol olarak yapmayın. Gerçekten kendinize değer vermeye başladıysanız, belki geçmişte de veriyordunuz ama bir ara vermeyi bıraktınız duygusal sebeplerden kaynaklı. Her ne yapıyorsanız, kendinizi ne şekilde geliştiriyorsanız, dışarıdan bu kişi sizi neden böyle görüyorsa bunu yapmaya bence devam etmelisiniz. Çünkü kişi artık sizden fedakarlık isteyecek noktaya kadar gelmiş. Yani Hani bunu biraz sert bir şekilde söylemek istemiyorum. Muhtaç demek istemiyorum ama sizden gelecek olan bir şeyde bir muhtaçlık durumu da söz konusu gibi de gözüküyor. Yani artık ona bile böyle bir muhtaç olmuş durumda. Şimdi kılıç 2, labirent kartı ve intikam kartı birlikte gelmiş. Şimdi kılıç 2 ile labirent kartının birlikte gelmesi çok manidar. Çünkü kılıç 2 de zaten labirent de zaten sıkışmışlık ve kartı okuyayım: karmaşa içinde kaybolma, çıkmazlar, duvara çarpmak, çıkar yol arayıp bulamamak. İşte hani o sıkışmış enerji var burada. Yani bir yol aramak ve bulamamak durumu var. Zaten kılıç 2 de bunu söylüyor. Hep söylüyorum, kılıç 2 benim bu desteğin içerisinde en sevmediğim ikili karttır. Çünkü hiçbir hareket yoktur. Şöyle yakından da göstereyim. Kişinin de gözleri, elleri bağlıdır. Yani kişi olaylara göz yumuyordur. Pasif bir enerji sergiliyordur. Bir çıkar yol, işte o labirentteki bir çıkar yol bulmak noktasında da pasif bir enerji sergiliyordur. Ve intikam kartıyla geliyor. İşte bundan kaynaklı olarak da size karşı bir diş bilediği durum var. Yani hani şunu söylüyor olabilirsiniz. Ben olsam ben de söylerdim. Hem yaptın hem ettin. Benden ne bekliyorsun? Ben de şimdi senin için ölüp bitmiyorum diye sen niye bunu kendine böyle bir hani güç savaşına çevirdin kendi kendine? İşte diyorum ya, orada zaten aslında gereksiz bir ego savaşı başlatıyorlar. Aklınızdaki kişilerde de durumlar biraz böyle. Yani çözüm bulamadıkça hem kendisine öfkelenen hem size karşı öfkelenen bir durumu var. Maalesef böyle ki burada da zaten kupa 7 geldi. Bakın haç kartı ve kaçış kartı geldi. Burada da zaten ne yapacağını bilemeyen bir enerji vardır. Şimdi burada adamın önünde 7 tane kupa var ve hangisini seçeceğini bilemez, ne yapacağını bilemez. Aklınızdaki kişi zaten tam böyle, yani tam kupa 7 enerjisi. Sizin aklınızdaki kişiler neyi nasıl yapacağını bilemiyor. Ve haç kartında hem fiziken hem de psikolojik olarak acı çekmek enerjisi var. Bunu yapamamak da kişiyi zaten acı çektiği bir duruma sokuyor. Ama işte kaçış kartıyla geliyor. Bundan da kaçmak istediği bir durum da var. Yani o kadar böyle alan, böyle bangır bangır konuşan bir alan ki hani durum biraz şu şekilde ilerliyor aklınızdaki kişilerde. Yapılması gereken bazı durumlar var. Çözülmesi gereken bazı konular var. İşte bunlardan bir tanesi size karşı bir telafiyle gelmek. Bu arada da bir altında da affetmek kartı varmış. Telafiyle gelmek, sizin tarafınızdan bir affedilmeyi istemek. Bunu da aslında canı gönülden istiyorlar. Ama işte ne yapacaklarını bilemedikleri için hem size karşı hırslanıyorlar, hem kendi alanlarında hırslanıyorlar. Siz de artık pek oralı değilsiniz. Hani o yapsın, etsin, gelsin enerjiniz de artık yani kişiler için çalışmıyor belli ki. Bu yüzden size de sinirleniyorlar. Hani böyle vazgeçtiğiniz için siz de biraz kötü bir duruma düşmüş oluyorsunuz aklınızdaki kişilerin gözünde. O yüzden hani böyle hırslar, intikamlar, işte egosal savaşlar, ne yapacağını bilememekler hepsi böyle kişide sıkışmış kalmış. Yani en sıkışık enerjiyi galiba Instagram'da dahil Bu son 5-6 gündür okuyorum diyebilirim. Yani 1,5 senedir ya YouTube'da açılım yapıyorum, Instagram'da açılım yapıyorum ama en sıkışık enerji bu bir haftadır geliyor. Yani bu biraz da işte sizin vazgeçme enerjinizle de alakalı bir durum. Hepiniz vazgeçmiş değilsiniz. Hala aklınızdaki kişileri bekleyen kişiler de var biliyorum ama sonuç itibariyle çok büyük çabalar da artık göstermiyorsunuz. Bu da yani belli olan bir şey. Zaten siz de yazıyorsunuz. Şimdi kılıç 10, çaba kartı, sadakat ve güven kartı birlikte gelmiş. Kılıç 10 sert bir karttır. Bitişlerin olduğu bir karttır. Aynı zamanda can yakıcı da bir karttır. Kişi sizin gerçekten böyle canınızı çok yakmış olabilir. Yani burada adamın sırtında 10 tane kılıç var. Adam kanlar içerisinde yerde yatıyor yani. Hani sizi gerçekten böyle manevi olarak bu duruma getirmiş olabilir. Sadakat ve güven konularından kaynaklı olarak. Yani sizi üzmüş olabilir, ihanet etmiş olabilir, yarı yolda bırakmış olabilir. Yani her ne yaşattıysa onu alabilirsiniz. Ama bu konularla ilgili çaba vermek istediği bir durum var. Yani tamamen bitmesinden korkuyor bir insanlar. Yani bir gün gerçekten hani böyle dönülmez bir şekilde bitilmesinden korkuyorlar. Ama işte o gerçek bir çabayı vermek noktasında da biraz problem yaşıyorlar. Değnek 10, yılan kartı ve hırs yapma kartı birlikte gelmiş. Şimdi yılan kartı biliyorsunuz ki üçüncü kişi ve üçüncü durumları da gösterir. Daha çok kişi durumlarını gösterir. Sizin aranızda gerçekten böyle bir üçüncü kişi ve durum engelleri varsa kişi bununla alakalı önünü göremediğini söylüyor. Ama işte hırs yapma kartı olduğu için bu konuyu tamamen de böyle bırakmış salmış bir enerjide de değil. Yine aslında bir çözüm noktasında aktifliği var. Ama burada işte ciddi problem yaratan insanlar var. Şimdi aynı zamanda bu kart gerçekten negatif enerjileri de temsil eden bir kart. Hani bu işte büyü blokaj enerjisi diyoruz ya. O enerjileri de temsil eden bir kart. Aranızda bunları yaşayan arkadaşlarımın da var olduğunu bildiğim için de buna değinmek durumundayım. Varsa böyle bir konu, bu yüzden de hani bir adım atamadığı, bir önünü göremediği süreçte olabilir. Yani aklınızdaki kişilerin genel durumu, genel enerjisi şu anda şu konuşturma kartlarından alacağım. Hatta önce bir siz ne yapmalısınız diye de bir sorayım. Eylem bekleyen arkadaşlarım varsa burada çoğunlukta eylem geleceğini düşünmüyorum. Yani çok az bir miktar, o da işte alanda telafiyi, çabayı gördüğüm için söylüyorum. Çok az bir miktar eylem alacak olan kişiler var olabilir. Ama yoğunluk olarak eylemsellik noktasında pasif enerji çalıştırıyorlar. Sebebi işte yine bu üçüncü kişi, üçüncü durum ama birkaç gündür çok tekrar ettim. Aynı şeyi yeniden tekrar etmek durumundayım. Yaptığım açılımlarda şunu net bir şekilde görüyorum ve söyleyebilirim ki sizin altınızda kaldığını düşünen, sizin tarafınızdan böyle ezildiğini düşünen, siz eziyorsunuz demiyorum. O kendi özgüvensizliğinden kaynaklı böyle hissettiği için sizin karşınıza çok gelemeyecek de bir enerjileri var. Ondan kaynaklı söylüyorum. Yoksa siz bu insanlara böyle böyle yapıyorsunuz demiyorum. Ama asıl şu an adım atmamalarının sebebi Biraz o özgüvenlerini ayaklar altına almak istememeleri gibi gözüküyor. Elimden bir sürü bir kart düştü. Bakalım yani peki bu hal ve ahval içerisinde siz ne yapmalıymışsınız? Bir yudum bir kahve alayım. Peki. Bunlar şöyle ters almışım. Düzelteyim. Peki şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşım içinde bulunduğu durumda neyi öğrenmeli, neyi bilmeli? Kartlarımın ona mesajı nedir? Çekim. Çekim yasasının etkisindesiniz. İlahi mutluluğu deneyimleyin. Işıltınızı ve o sıcak kozmik enerjiye bağlanın dedi. Çekim yasasının etkisindesiniz. Yani burada hani aslında biraz hani ilahi mutluluğu deneyimleyin diyor ya. Aslında vermek istediği biraz mesaj şu. Hani hep söylüyoruz ya, gerçekten bir enerjisel alanımız var. Bu doğru. Yani burada buna inanmayan kişiler de olabilir. Ama daha çok buna inanan kişilerin benim kanalımda olduğunu düşünüyorum. Hani hep diyorum ya işte o mutlu enerjiye geçiş yaptığınızda zaten güzel olacak olan şeyler size geliyor. Ne kadar böyle daha olumsuz enerjide kalırsanız ya da bir şeyin olmayacağına siz kendiniz zaten inanıyorsanız zaten olmaz dediğim şey biraz işte o mutlu enerjiye geçiş yapın ve hani o çekimde kendinize sağlayın, gerçekleştirin. Bu çekim yasasını doğru kullanın dediği de bir durum var. Şimdi hobiler. Hobiler sizi endişelerden ve sıkıntılardan uzaklaştırmanın harika bir yoludur. Bir yol haritası oluşturun ve hayatınıza hobileri dahil edin dedi. Aslında bu da aynı şey. İşte olumsuz düşündüğünüz olaylardan uzaklaşmak için de sonuçta kendinize bir uğraş edinebilirsiniz. Yeteneklerinizi ortaya çıkartmak için de, içinde bulunduğunuz durumu düşünmemek için de her ne olursa olsun ki ben bunu birçok kişinin yaptığını düşünüyorum. Kartların tavsiyesi yapmayanlar için de en azından bu şekilde gibi geliyor. Özgünlük kartı. Bu arada bu desteği satın aldığımdan beri ilk kez gelen bir kart. Gerçek benliğinizi tanıyacak, dünyaya gelecekte kim olduğunuzu göstereceksiniz. Bu özgünlüğünüzün ilk adımı dedi. Bakar mısınız? 3 kart da potansiyelinizi aslında ortaya çıkartmanızla ilgili geldi. Yani şöyle, ben şunu çok kullandım. Aklınızdaki kişilere hani kızmayın, sinirlenmeyin. Bazen aklınızdaki kişiler sadece sizdeki potansiyeli açığa çıkartmak için bile hayatınıza girmiş olabilirler dedim. Çünkü şöyle oluyor. Şimdi sizin içinizde mesela biz işte numerolojide, karmik alan boşluklarında, işte analizde genelde bunları zaten inceliyoruz. Yani sizin potansiyeliniz ne? Neyi ortaya çıkartmanız gerekiyor? Ya da bu yaşadığınız şeyler sizin hayatınızda neye hizmet ediyor diye bunlara zaten bakıyoruz. Buradaki mesaj da aslında biraz bu. Yani hayatına girdi çıktı ama sen buradaki durum neye gelişim etti, yani hangi gelişimle hizmet etti noktasına birazcık daha eğilim göster. Hani aklındaki kişiden enerjisel alanda biraz uzaklaş ki burada hani o çekim yasasında da olumlu olanı diyor ya, daha olumlu bir enerjiye geçiş yap dediği bir durum var. Şimdi Deste altını da okuyayım. Dur kartı gelmiş. Bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil. İzin verin evren her türlü dengesizliği düzeltsin dedi. Bu da çok net, yani çok net bir cevap oldu. Diğer kartlarla da bence çok senkron olarak geldi. Zaten kartlar hani şey diyor, yani biraz sen kendine odaklan, biraz kendi iç dünyana dön, biraz kendi gelişimine dön. Zaten diğer kısımlar sistemsel olarak ilerleyecek. Hani sen burayı böyle çok kafana takma dediği bir enerjiyle geldi. Çok da güzel geldi bence. Demek ki bu ara çok akışta kalamayan arkadaşlarım var ki böyle bir akışta kal, böyle bir kendine dön mesajlarıyla geldi. Şöyle bir kart alalım bakalım. Tek bir kart alacağım. Enerjiyi hiç bölmeyeyim. Aklınızdaki kişilerin size böyle tek söylemek istedikleri bir mesaj olsaydı, söylemek istedikleri bir kelime olsaydı bu ne olurdu? Benim aracılığımla size iletsinler bakalım. <laughs> Seni asla bırakmayacağım dedi. Çıktığımız bu yolda varlığın ilerlememe yardım eder. Elimi bırakırsan tökezlerim ve dağılabilirim dedi. Yani inanılmaz derecede kalın bir deste ve ısrarla bu kart geliyor. Evet ama işte biraz da hep o desteği arayan bir aklınızdaki kişiler de var. Zaten göremediği için bu kadar egosal bir savaşa giriyor. Görmesi gerekiyor mu? Bence her ilişki için olmasa da birçok ilişki için, bu kanaldaki birçok ilişki için bu desteği görmesi gerekmiyor. Siz nasıl ki bir şeylerle yalnız başınıza mücadele ediyorsanız, aklınızdaki kişilerin de bazı şeylerle yalnız tek başına mücadele etmesi gerektiğini, öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü öğrenmemiş ki zaten bu kadar çözüm odağına, yani çözüm konusuna gelince böyle basiretsiz bir enerjide kalıyorlar. Umarım hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun. Bugünlük benden bu kadar. Dilerim aklınızdaki soru işaretlerini yanıtlayabildiğim bir açılım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle.